Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. En son çektiğim videoda, yani iki üç gün önceki videomuzda Bitcoin'in yükselmesi için kırması gereken çok ciddi bir direnç olduğundan bahsetmiştim ve bu direncin kırılımı bizleri nasıl yüz otuz bin dolara kadar götürebileceğinden bahsetmiştim. Şu an o bahsettiğim düşen trendi kırmış durumdayız. Birazdan detaylı bir şekilde analizini yapacağız. Sizlere orada iki seviye vermiştim. Bir tanesi biraz daha riskli, bir tanesi daha garantici seviyeler. Daha garantici seviyeye henüz daha gelemedik. O büyük kırılım gerçekleşmedi fakat diğer verdiğim bir tık daha riskli olan kırılım gerçekleşti. Ben aktif olarak oradan hala işlemdeyim. Onu da göstereceğim zaten. Ve geçen videomda sizlere gerçekten çok potansiyel gördüğüm dört tane altcoin'den bahsetmiştim. Daha doğrusu böyle bir sepet oluşturduğumdan ve ilginizi çekerse paylaşacağımdan bahsetmiştim. O videoya gerçekten çok fazla yorum geldi. Bu yüzden bu videomda o dört tane altcoin'den bahsedeceğim. Ben ne kadarlık yatırımlar yaptım, ne gibi hedefler bekliyorum ve sizler ne kadarlık bir yatırım yapmalısınız, portföyünüzün ne kadarını ayırmalısınız. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bunların yanında genel bir Bitcoin analizi yapalım. Çünkü bugün cumartesi ve yarın gelecek olan haftalık kapanış çok önemli. Bunun detaylarından bahsedelim. Bir de genel olarak aldığım notlardan sizlere hem genel ekonomiyle alakalı hem de global borsalarla alakalı bazı önemli bilgiler vereceğim. Hız kesmeden hemen ekranımı paylaşayım, videoya başlayalım. Evet, ilk olarak geçen haftada oluşturduğumuz şu Bitcoin grafiğini karşımıza alalım. Hatırlarsanız geçtiğimiz videoda bu kırılım henüz daha gerçekleşmemişti ve günlük grafiğe geldiğimiz zaman bu kırılım gerçekleşti. Günlük olarak gerçekleşmesi evet çok çok önemli bir şey fakat dediğim gibi bir tık daha riskli. Haftalık kapanış bizim için önemli. Günlük kapanış gelmesiyle birlikte ben bir işlem aldım. Hemen stopumu belirledim ve şu an işlem aktif bir şekilde devam ediyor ve kırılımdan sonraki kapanışla birlikte şu an yüzde dört civarı bir karda pozisyonum var. Stopumu tamamen girişime çektim. Tamamen risksiz bir post taşıyorum. Beklentim ne? Beklentim tabii ki bir üst dirence kadar gitmesi. Fakat bir üst dirençler gerçekten çok çok önemli. yetmiş beş bin dolarlar nereden baksanız A T H seviyelerine yakın seviyeler ve buralara gelmesi çok çok ciddi bir olay olacak. Fakat şöyle uzun vadeli baktığımız zaman buranın kırılımıyla birlikte artık yeni bir işlem daha ekleyebilirim ve bunun hedefini daha önceki videolarımda da gösterdiğim gibi bu Tobo formasyonuna bağlayabilirim. Bu formasyon bizlere yüz yirmi sekiz bin dolar hedefi veriyor. Fakat dediğim gibi bunun arkasında konuşmamız gereken bazı detaylar var. Nedir? Öncelikle yine bir günlüğümüze gelelim. Şimdi günlük grafikte baktığımız zaman altmış altı bin dokuz yüz civarları bizim için önemli bir destek seviyesini oluşturuyor. Bu yüzden şöyle bir destek seviyemizi çizelim. Bu seviye korunduğu sürece yükseliş trendi devam edecektir. Çünkü artık burada yeni tepeler oluşturmaya başladık demek oluyor. Bir sonraki tepemiz daha da yukarıda olabilir. Fakat buranın altında, bu seviyenin altında uzun süre kalmamız bizlere negatif bir şekilde görünüm gösterecek.
Yukarı taraflı bakacak olursak da takılmış olduğumuz burada bir altmış dokuz bin seviyesi var. Bu altmış dokuz bin bizim için bir direnç görevi görüyor. Bunun üzerinde de aşmamız gereken gerçekten benim ciddi bulduğum bir yetmiş bin dolar psikolojik seviyesi var. E, buranın aşılması çok çok zor. Aslında burası bir bant olarak da adlandırılabilir. Çünkü burası birçok kez aşılmış fakat devamı gelmemiş önemli bölgelerden bir tanesi yetmiş bin dolar seviyeleri. Yukarı yönlü bakacak olursak dirençlerimiz bu şekilde. Twitter'da veya diğer analizcilerin paylaştığı bazı grafikler ve özellikle dolaşan bir kırk dört bin seviyeleri düşüncesi var. E, ben bu düşünceyle ilgili ne düşünüyorum? Kesinlikle böyle bir beklentim var. E, olabilir en azından. Neden olabilir? Çünkü şöyle haftalık grafiği aldığım zaman ve iki bin yirmi bir rallisine döndüğüm zaman, tamamen iki bin yirmi bir rallisine döndüğüm zaman burada gördüğünüz gibi yükselişlerin başladığı dönemde aynı şu anda da olduğu gibi bir yükseliş trendi çizmeye çalışırsak yine ortalama olarak dip seviyelerden şu şekilde bir yükselen trend çizmiş olsaydık, aslına bakarsanız bu trendin birçok kez test edildiği, sürekli destek görevi gördüğü ve kırılımıyla birlikte artık ayının başladığı bir trend çizgisi olarak adlandırabiliriz. Yani geçtiğimiz boğa sezonunda bu kırılımla birlikte piyasadan çıkmış olsaydık nereden baksanız yüzde ellilik crash'ten kurtulmuş olacak. Tabi daha sonrasında tekrardan bir deneme gerçekleşti. Yine aynı şekilde buradaki potansiyel dip seviyesinden yine bir trend çizgisi çektiğimizde ve yine burada da gördüğümüz gibi bu trend çizgisi daha önce test edilmiş ve kırılımı ile birlikte tekrardan bir ayı sezonunun içerisine girmişiz. Bu ayı sezonu da bizleri nereden baksanız yine yüzde yetmişlerden korumuş olacaktı. Bu yüzden bu trend çizgileri, ana trend çizgileri çok çok önemli. Kırılımları çok dehşet verici şeylere yol açabiliyor. Şimdi geldiğimiz zaman içinde bulunduğumuz sürece henüz daha kesinleşmiş ana desteğimiz bulunmuyor benim gözümde. Bu farklı kişilerin gözünde bulunabilir fakat burada potansiyel olarak en dip seviyelerimiz on altı bin dolar seviyeleri ve buradan yükselen bir trend oluşturduğumuz zaman ve doğal olarak da haftalıkta şu an kapanış gelmediği için düşen bir trendin içerisindeyiz ve böyle bir formasyon bizlere oluşturuyor. Bu formasyon ne demek? Bu formasyon hala aşağıdan destek alabilir demek bu grafik. Ve sizler de burada görüyorsunuz ki şu an aşağılardan destek almaya kalksak şu bölgelerden destek alabiliriz. Bu destek de bizlere nereye gösteriyor? kırk bin kırk bin dolar aralığını gösteriyor. Aslına bakarsanız çoğu kişinin beklediği yer buradan bir fırsat daha vererek aşağıdaki desteğe dokunması ki bu çok pozitif bir şey aslında. Çünkü buranın daha çok kez çalıştığını bizlere gösterecek. Ama doğal olarak da yeni yatırımcı veya tecrübesiz yatırımcı için veya tamamen malda olan, tamamen coinlerde olan ve nakit olmayan bir kişi için nereden baksanız yüzde kırka yakın bir düşüş demek oluyor. Aslına bakarsanız kırk K beklentisi bu fakat e, gelebileceğini düşünüyorum da düşünmüyorum da. Gelirse çok güzel alımlar daha yapabilirim ama geleceğini çok da düşünmüyorum. Çünkü şu bölgede özellikle çok ciddi bir alıcı baskısı var.
Bu bölgenin altına fiyatı düşürmüyorlar. Ee, yani olası bir şekilde bu trendin üzerinde haftalık kapanış yapamaz. Kapanışı bu videoyu çektiğim tarih itibariyle bir gün on üç saat var. Yani yarın pazar gecesi gece üçte kapanış olacak. Bu kapanış eğer bu trendin altında olmazsa, tekrardan bu bandın içine girersek benim potansiyel olarak yine dip seviyelerim bu elli bin dolar seviyeleri olacak. Daha altını zaten ilerleyen videolarda konuşuyor oluruz. Bir de tekrardan haftalık grafiğe dönmek istiyorum. Burada önemli bir durum daha var. Nedir bu önemli durum? Evet, biz bu beyazla çizdiğimiz düşen trendi kırmaya çalışıyoruz. Şu an kırmış durumdayız fakat haftalık kapanış hala altında gelebilir. Bu yüzden beklemeye devam ediyoruz. Bu kesinlikle pozitif bir şey ama asıl önemli olay şu ki geçtiğimiz haftalardaki kapanışlara baktığımız zaman, yani Temmuz ayında kapattığımız seviyeler çok çok güçlü bir direnç bölgesi oluşturuyor. Bu da bizlere altmış sekiz bin iki yüz dolarları gösteriyor. Bu altmış sekiz bin iki yüzlerin üzerinde kapatmamız gerekiyor. Daha da güzel pozitif bir hava için. Bunların içine şunları da eklemek gerekiyor. Aldığım notlar da var burada. Kesinlikle Amerikan seçimlerine on sekiz, on yedi, on sekiz gün kaldı. Amerikan seçimleri çok çok önemli çünkü her Amerikan seçimlerinden sonra gelen politika değişiklikleriyle, faiz değişiklikleriyle, faizlerin düşürülmesiyle, yeni para basımlarıyla, piyasanın riskli yatırımlara artık daha aç olmasıyla birlikte gelen bir boğa sezonundan bahsediyoruz ve bu bizim için çok çok önemli bir kavram. Hem Amerikan seçimlerinin oluşu, hem Fed'in faiz indirimlerinin başlıyor oluşu, hem genel piyasalarda Amerikan borsalarının tavan yapması gibi gibi birçok maddeyi birleştirirsek bu kırılım geldiği durumda önümüzdeki haftalarda gerçekten yükselme potansiyeli en azından yetmiş yetmiş beş binli seviyelere kadar gidebilme potansiyelimizi ben çok yüksek düşünüyorum. Önemli olan tek şey, burada daha da net bir şekilde çizeyim. Tamamen şuradaki şu altmış sekiz bin üç yüz seviyelerinin üzerinde kalmamız gerekiyor. Zaten bu kapanış gelmezse bunun üzerinde bir sonraki videomda yine yedek planımızı bahsederiz. Aslına bakarsanız evet bir A planımız var. Fakat her halükarda bir B planımız da olması gerekiyor. Bu yüzden bu videoda sizlere bu aşağıdan gelen desteklerin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorum. Bu desteklere kadar paritenin gerileyebilme imkanı var ve bu düşüşlerde her türlü değerlendirmemiz gereken durumlar. Bitcoin dominansına döndüğümüz zaman dominansla alakalı aslında çok yanlış bir algı var. Bunu çoğu kişi farklı adlandırıyor. Bitcoin dominansı tamamen kripto market cap'inde Bitcoin'in yüzdelik payını ifade ediyor bizlere. Evet, bu sayıdan biz birçok şey çıkartabiliyoruz ama artık insanlar bunu farklı bir şeye çevirmeye başladı. Bu düşünce altcoin rallisi gelecekmiş gibi. Dolaylı yoldan gelebilir fakat bunun düşüşü aslında piyasadaki paranın, yani kripto piyasasındaki paranın Bitcoin'den çıktığı ve diğer paritelere girebildiğini bizlere gösteriyor. Ve burada artık bir U S D T dominans kısmı daha var. Çünkü insanlar stable coin'e de bekleyebiliyor. Bu da ayrı bir durum. Fakat bizim burada incelememiz gereken ne? Şunu da hatta revize edelim. Bunu her girdiğimde revize ediyorum. Çünkü burada düşen bir trendimiz var. Yine aynı şekilde iki bin on yediden beri gelen. Şuradaki pik nokta bizlere altcoin rallisinin başladığı seviyeleri gösteriyor. Çünkü demin de bahsettiğim gibi burada Pik noktadan sonra artık para tamamen Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere ve diğer coin'lere giriyor. Bu düşüş aslında bizlere altcoin'lere paranın girme ihtimalinin olduğundan bahsediyor. Ve yine iki bin yirmi bir rallisine bakarsak burada da bir yükselen trendimiz vardı. Aynı demin grafikte de gösterdiğim bu grafik bu trendten ne kadar çok destek alırsa bizim için o kadar güçlü bir Bitcoin karşımıza çıkıyordu ve kırılım ile birlikte mini mini boğalar geliyordu. Asıl kırılımla birlikte de altcoin'lerde ciddi potansiyeller görüyorduk. Şimdi içinde bulunduğumuz sürece tekrardan gelelim. Bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgisi birçok kez edildi. Hala da edilmeye devam ediyor ve benim burada baştan beri beklediğim bir altmış iki seviyeleri var. Bu altmış iki seviyelerinden birinci ihtimalim bu arada. Buralardan tekrardan aşağı yönlü bir hareket gelebilir ve işte o tarih bizlere altcoin'lere paranın girebileceği tarih olarak adlandırılıyor. Fakat artık daha da ciddi bir seviye olarak yetmiş yetmiş iki seviyelerini de beklediğimi söylemek istiyorum. Hatta tam olarak altmış sekiz yetmiş diyebiliriz buna. Daha üstü ütopik seviyelere çık. Bu seviyelerden de bir geri dönüş olabilir. Bu seviyelere çıkacak olması bizlere altcoin'lerdeki gelecek boğanın, paranın altcoin'lere girişinin biraz daha gecikebileceği fakat Bitcoin'de çok ciddi ütopik seviyelere çıkabileceğimiz anlamına geliyor. Çünkü bir kesim var Bitcoin yüz bin dolar olsun ben kaçacağım diyen ve çok pişman olacak aslında bir. Bunun yanında Bitcoin'i yüz elli bin dolar olarak ideal seviye olarak gören bir de gerçekten çok ciddi para politikaları ile birlikte Bitcoin'in iki yüz elli üç yüz bin dolarlara kadar çıkabileceğinden de bahseden bir kesim var. Bitcoin dominansının nerelerden döneceği bunun için çok çok önemli seviyelerden biri. Bu yüzden bir yatırımcıysanız, özellikle bir altcoin yatırımcıysanız buradaki seviyelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu trendin kırılımı bizlere mini de olsa bir altcoin boğasını işaret ediyor. Hatta bu grafik haftalık grafik. Nereden baksanız şuradaki elli dört seviyelerinden elli seviyelerine kadar düşüş bile birçok altcoin'de bizlere çok fırsatlar sundu. Bu yüzden burayı da takip etmemiz gerekiyor. Benim dönmesi için beklediğim potansiyel seviyelerden birine yine yakınız. Amerikan seçimleriyle birlikte belki bu seviyeleri görebiliriz. Fakat burada da dediğim gibi bu düşen trend çizgimiz var. Buradan kafasına vurulup aşağıya doğru düşebilir ve bu da bizlere erken bir altcoin sezonu başlatabilir. Fakat burayı daha ciddi bir şekilde bir mumla kırabilir ve A T H seviyelerinden sonra çok ciddi düşüşler getirebilir. Ki haftalık grafikte bakıyoruz, burayı küçük bir süre olarak adlandırmayın. Buranın kırılımı nereden baksanız seneye Nisan aylarını işaret ediyor ki revize edilebilir. Hala seneye yazı çok rahat görebiliriz bu durumda. Şimdi Bitcoin'i inceledik, dominansı inceledik, genel marketi inceledik. Benim sizler için daha öncesinde bahsettiğim bu altcoin portföyüme gelmek istiyorum. dört tane altcoin'den bahsedeceğim. Bu coin'leri incelemeden önce videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Bu yüzden biraz hızlı anlatacağım. Şunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Ben buradaki her kripto paraya toplamda bin beş yüz dolarlık bir bütçe ayırdım. Kendi bütçem bu. Siz kendi bütçenize göre bir hareket edebilirsiniz. Ve bu bin beş yüz dolarlık bütçemin beş yüzer dolarıyla hepsinden alım yaptım. Yani bu coin'lere ayırdığım portföyümün yüzde otuzuyla bir alım yaptım.
Bir sonraki alım yapmak istediğim seviye eğer market gerilerse gerilediği seviyelerden bir miktar daha, yani bir yüzde otuz daha içeriye sokmak. Zaten bir yüzde otuzum daha kalıyor. O da daha da gerilerse alırım, gerilemezse almam kafasıyla yaklaştığım bir durum. Siz de portföyünüzü bu şekilde yorumlayın. Siz de bin beş yüzlük almanız gerekmiyor. Kesinlikle bu şekilde bir tavsiye vermiyorum. Sizin bütçeniz bu coinlere yüz dolardır, elli dolardır. Bunu üçe bölebilirsiniz, ikiye bölebilirsiniz ve kademeli alımlar yapabilirsiniz. Şimdi bu sepete ilk eklemek istediğim coin'in adı Phala Network. Ee, çok fazla duyulmamış projeler olduğunun farkındayım. Zaten baktığımız zaman seksen beş milyon dolarlık bir market cap'i var. Birçok meme token'la aynı seviyelerde olan bir market cap'i var. Binance borsasında listeli, O K X borsasında listeli, Gate nokta i o tarzı yerlerden alabilirsiniz. Bu borsalarda üyelikleriniz yoksa ömür boyu komisyon indirimi kazanabileceğiniz linki açıklama kısmında bırakıyorum. Oralardan rahat bir şekilde alabilirsiniz. CoinMarketCap üzerinden baktığımız zaman gizlilikle alakalı, yapay zeka ile alakalı ve tamamen Web üç, DePIN ve data ile alakalı bir network'ten bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda da bahsettim. Önümüzdeki sene gerçekten bir boğa yaşanırsa ben bu boğanın en büyük paydasının yapay zeka, data, Web üç, gizlilik, DePIN tarzı şeylerde olacağını düşünüyorum. Hepsinin birleşmiş olduğu çok önemli bir proje aslında bakarsanız ve market cap'i gerçekten çok düşük proje. Ben Phala Network'ün önümüzdeki boğa sezonunda güzel değerlenmesiyle birlikte, ki zaten A T H seviyeleri bir kırk seviyelerine tekabül ediyor. Ben gerçekten iki milyar dolarlara kadar gidebilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Ki zaten buradan iki milyar dolara gitmesi projenin yirmi x yaptı demek oluyor. Ben de olası bir şekilde bu projeye bir alım daha yapıp bin dolarlık bir yatırım yaptığımı varsayarsam bin dolarlık yatırımım yirmi bin dolar olabilecek şeklinde düşünüyorum bu projeye. Listeye eklediğim birinci proje kesinlikle bu. İkincisine geliyorum. Kendi kafamdaki sıralamaya göre gideceğim. Goldfinch projesine gelmek istiyorum. Yine aynı şekilde market cap'ine baktığımız zaman elli altı milyon dolarlık bir market. O çok ciddi potansiyelleri olan bir market cap. Şu an elli altı milyon dolarlık bir markette. Almak isterseniz yine Gate nokta i o, M X C tarzı borsalardan alabiliyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Yine aynı şekilde detaylarına baktığımız zaman bir R W A projesi. R W A projelerinin içerisinden bazı projeler gerçekten bildiğiniz gibi yakın zamanda çok yükseldi. R W A projelerine girip bir bakmak istiyorum çok çok hızlı. En başta AVAX var. Daha henüz güzel şeyler gösteremedi bize. Burada Mantra var, Ondo var. Bunlar gerçekten çok ciddi yükselmiş potansiyel R W A projeler. Gördüğünüz gibi bu senenin başlarında sıfır nokta kırklı seviyelerdeyken bir buçuk dolarlı seviyelere çıktı ve bir buçuk milyar dolarlık bir market cap'teyken bunu yaptı. Benim burada beklentimin içinde olduğu projenin henüz elli altı milyon dolar market cap'i var ve yine aynı şekilde bu projenin de bir, bir buçuk milyar dolarlara çıkması çok çok potansiyel. Hadi ben yine o şekilde değil, deminki proje gibi söylemek istiyorum. Yine ortalama yirmi x'lik bir potansiyel vermek istiyorum. Bu da takribi olarak bir milyar dolara tekabül ediyor. Bu proje bir milyar dolara çıkarsa buradaki yatırımım da yirmi katı yapmış olacak. Benim radarımdaki önemli projelerden bir tanesi de bu. Hemen sonrasında Synesis One projesine gelmek istiyorum. Kısaltması S N S.
Bunların hepsini açıklama kısmındaki borsalardan alabileceksiniz. Yanlış hatırlamıyorsam bunun dışında onun da linkini bırakıyor olurum. Onun dışında merkeziyetsiz borsalardan almanız gerekiyor. Aynı şekilde yapay zeka, data ve Web üç projesi yine önemli projelerden bir tanesi. Solana ağında çıkmış bir proje. Bundan beklentim tamamen zaten Solana'nın çok ciddi bir ivme yakalaması. Çünkü seksen milyon dolarlara çok hızlı bir şekilde ulaşmış. Şu an bile yirmi iki milyon dolarlarda olan bir market cap'i var. Yani bu projeden milyar dolar da beklenebilir fakat oraya beklemeye gerek bile yok diye düşünüyorum. Gerçekten beş yüz altı yüz milyon dolarlarda yirmi beş katına kadar çıkartabiliyor sizin yatırımınızı. Zaten Solana ağında olması benim burada çok ilgimi çeken şeylerden biri. Bu yüzden aynı şekilde buraya da yatırım yapıyorum. Hedefim gerçekten beş yüz altı yüz milyon dolarlar benim için yeterli seviyelerden bazıları. Son olarak da bu listeye eklemek istediğim Flux projesi var. Yabancı kripto marketinde çok ciddi şillenen projelerden bir tanesi. iki yüz milyon dolarlık bir market cap'i var. Yine baktığımız zaman yapay zeka, data, DePIN, Web üç, Layer bir ve akıllı sözleşmelerle depolama ile alakalı yine önemli projelerden bir tanesi. Market cap grafiğine baktığımız zaman daha öncesinde altı yüz milyon dolarlara kadar çıkmış bir market cap'i var. Şu an iki yüz milyon dolar seviyelerinde. <clears throat> Yine aynı şekilde bu projeden de bir boğa sezonunda, olası bir boğa sezonunda üç beş milyar dolarlara kadar çıkabilme potansiyeli, pik yapabilme potansiyeli şu anki fiyatlardan ve market cap'lerden bizlere yirmi yirmi beş bin dolar kazandırabiliyor. Yani ben bu dört coin'e toplamda altı bin dolar civarı bir para ayırdığımı söyleyebilirim. beş altı bin dolar olarak adlandırabilirim ve, e, beklentilerim gerçekleşirse gerçekten bu para yüz yüz yirmi bin dolarlara kadar çok rahat çıkabilir diye düşünüyorum. E, fakat alıp unutacağım coin'ler olacak, çok trade edeceğim coin'ler olmayacak. Güzel seviyelerde olduğunu, güzel desteklerde olduğunu ve potansiyel olduklarını düşünüyorum. Bu yüzden de portföyüme ekledim. Bahsettiğim coinler bu şekilde. Bunun dışında tabii daha da güvendiğim, market cap'leri daha büyük ve daha güvenilir coinler var. E, şu an portföy yapma dönemindeyiz zaten. Hem katıl grubunda alımlar yapıyoruz, hem kendim olarak ekstra araştırmalar ve yatırımlar yapmaya devam ediyorum. Bunun gibi başka altcoin sepetleri, özellikle görüyorum ki çoğu kişi meme trade ediyor. Meme coinleri trade etmeye başlamış. E, ben de Solana ağında çok güzel trade'ler yaptığımı düşünüyorum. Solana ağında aldığım meme coinleri veya Sui ağında aldığım meme coinleri, potansiyel beklediğim Aptos'taki meme coinleri de paylaştığım bir sepeti görmek istiyorsanız lütfen bu videonun yorumlar kısmına roket emojisi koymayı unutmayın. Ne kadar çok roket emojisi görürsem o kadar çok bu videonun beklendiğini anlarım ve sıradaki videomun konusu bu olur. Beni kesinlikle sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan, Telegram'dan, ekranda zaten linkler gözükecektir. Desteklemek için de videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve zil butonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram grubuma da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.